Herkese merhabalar, iyi günler diliyorum. Bugün 20 Ekim 2022 günlerden Perşembe. Son kontrollerimizi sağlıyoruz artık. Evet, yine bir kovanımızın başındayız. Bu 9 çerçeve bir kovanımız. Hep birlikte son kontrollerini gerçekleştirelim ve artık kışa bırakalım. Evet. Son çerçevemizi çekiyoruz. Evet, çok güzel bir stok söz konusu. Burada da aynı şekilde yine. Bu arada yer Bilecik, her zaman belirtiyorum. Gece sıcaklıkları tek hanelere indi. Uzun zamandan beri tek hanelerde. Artık kapalı yavru kalmadı. Günlükleri atmayı bıraktı arılarımız. Varroa mücadelemizi yapmıştık. Rulamit ve flumetrin şeritle. Sıra geldi artık oksalik asit uygulamasına. Yakında bu uygulamayı da gerçekleştireceğim. Evet, yine diğer çerçevemizi çekelim. Yani 8. çerçeve. Arı yoğunluğumuz güzel. Kemerimiz güzel. Gayet yerinde. Stok anlamında bir sorun gözükmüyor. Yine diğer çerçevelerimizi kontrol edelim. Stok yeterlidir büyük ihtimalle. Evet, yine çok güzel bir çerçeve. Stok anlamında, kemer anlamında, arı yoğunluğu anlamında. Evet, kontrolü hızlıca yapıyoruz. Bu arada arılarımızın bir özelliği çok fazla propolis toplama gibi bir özellikleri var. Onun için çerçeveleri çok sıkı bir şekilde yapıştırmışlar. Evet, yine çok güzel bir stok kemeri var. Perga buralarda gözüküyor, alt taraflarda. Yoğunluk güzel. Evet, anamız da burada. Bu senin anası. Sarı boyalı. İnşallah gözüküyordur. Stok anlamında hiçbir sıkıntısı yok. Hatta diğer çerçeveleri de gösterelim. Kışa girecek arının bal stoğu nasıl olmalı? Bunu da görmüş olalım.
Evet. Dediğim gibi açık kapalı artık yavrusu kalmadı. Evet, durum bu. Kemerler bu. Arı yoğunluğu bu. Son 3 çerçevemiz. Onlardaki balı da gösterelim. Evet. Çok güzel. Harika. Kemerli. Gayet yerinde stoğu. Artık bu arıya besleme anlamında hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Kovanı artık Mart ayına kadar hiç ellemeyeceğiz. Ben kek kullanmıyorum. Evet. Maşallah. Yani çok güzel. Açık balı da mevcut zaten. Burada. Son bir çerçeveyi de gösterelim sizlere. Bir arada stok bence böyle olmalı. Yani kışın rahat etmek istiyorsak gözün arkada kalmaması için stok böyle olmalı. Evet. Yani stoğu diyecek bir lafımız yok. Evet, yine her zaman gibi yaklaştırıyoruz. Buradaki çerçevemizi de alacağız. Evet, 9 çerçeve bıraktığımız bir arımızın durumu, stok durumu bu şekilde. Herkese hayırlı bir sezon geçirmeyi diliyorum. İyi günler.